Evet.
Tabii. Yıl iki bin yirmi beş.
Adam yılı unuttu bir anda.
yedinci ayın on altısı. Teleferik koyuyoruz buraya. Ona göre Musa Efendi sen bizi çek. İleride lazım olur. Tamam mı?
Evet.
Burada
Kim sağ, kim kalmış, kim elmiş.
he. Al küreği de göster. Buraya çalışanları da bak. Sırayla göster.
Evet.
Sonra adam ağla demesin ki ben oradaydım da beni çekmedin.
Salih Karaahmetoğlu.
Ah.
Burada yoksun, günlük yevmiyem iki milyar.
Ah.
Alırım haberin olsun.
Aynen yaz. Abi, abi sabah.
Salih'e dönün. <laughs>
Abi sabah kiminler söyle. Öbür, öbürünü de söyle, öbürü.
Mehmet abiye kıyamam. <laughs> Salih'e de kıyamam da. Muzurluk o.
Salih var ya, Salih tam çakal. Aynı o, o şey, Murat çakallarından aynı. Onun hemen o bir şey uydurur bak seyreder. Hemen, hemen bir şey yazar ha.
Tam, tam fırıldak baba.
<laughs> Estağfurullah.
Bırakıyorsunuz oraya, kodumu alıyorsun.
Karı, karı, karıyı bıraktı, karı kaçtı.
He.
Bizimkiler en azından duruyor bir yere. Hani ablanız, hani Meral ablanız.
He. Kaçtı, kaçtı. Bana abla kaçtı.
Nerede belli değil.
Az bir dakika tutmadı. Az al onu abi.
Bunun ortasına açalım da.
E biz onu yaparız da.
He, hortumu koyar da.
Biri değil, oradan tut, biri değil tutma. <laughs> Musa, durum nasıl Musa?
Abi, bu kadar çok kişinin içine her türlü fikir değişecek da.
Sen niye çalışmıyorsun Musa?
Ben sadece çekerim ben.
Bak, ah.
Evet ben gideyim ben.
Kütleye çevir onu kordamacı.
Kim sağ kim ölmüş? Hani o Fadıl Hasan, hani çek hani. Aa bak, hiç çalıştığı
Yanas,
Su tane, tut
yok.
gelsin yanınıza.
sana su getir sana, su tane. Tut suyu akıtma başına çalış.
Babam olmasa hiçbir planı yapamazdık ha buraya.
Fadıl Hasan'a bak, aa, hiç çalıştığı yok.
Şu, orada orada kim vardı o zaman? Resul, Resul dayı vardı, Mehmet dayı vardı, Sami abi vardı. Neredeler?
Onlar gittiler, ha, öbür tarafa attı.
Gittiler. He.
Abi Hasan da gidecek yanlarına şimdi gidemiyor korkay.
Ha bunu dursana be.
Allah gecinden versin.
Yılmaz aradım gelmedi dağıdın.
<laughs> Okey başlamadı.
Karışık buralar dedi.
Evet abi karışım.
Bu dünyada düzgün değil, bu dünyada karışıyor.
Kapıdan yeter mi daha? Yetmez mi daha?
Ha, yet, yetmez tabii ya.
Yeter yeter.
Yetmez ya. Ar
Niye?
Yeter oraya betonla mı dolduracağım?
<laughs>
Ee,
Öyle olmaz ya. Bu tamam mıdır?
arkası, arkası dolacak bir şeyler ne bileyim ya.
ha.
Tamam bunu döktük mü?
O yeter şöyle etmesin sen. O tamamen ne bu duvarı yapacaksın. Ha oradan bir kepçe bir şey rastladım. Bana bir kepçe dökecek onu nereye onu.
Herhalde.
Yap, yap onu da Hasan ya.
Topla gidiyor. O kepçe olursa yapar bunu, mühim değil.
Ha.
O duvarı yapacaksın, öyle olmaz öyle. Sen de şey araysın yani.
İşten kurtardık be.
Evet, restorasyon yapacaksın, ondan kurtaracaksın.
Bu tahta yetmez oraya abla vardı ama. Yok mu oralarda bir şey? Musa, beni mi çekiyorsun Musa? Kafam kaşınıyor ya.
Kim, kimi çekiyorum?
Yani normal.
otuz dokuz tane var.
Kaç tane ekledin?
altmış.
altmış tane al.
yirmi bir tane kalacak.
yirmi bir tane.
İyi da bir, bir...
Teknolojiye. Teknoloji.
Uzununu bu, bu yana koy.
Teknolojiye.
Teknoloji kazma.
Evet, teknolojiye. Yakup dayı ne yapıyorsun?
Bir tane içeri, bir tane içeri koy, bir tane dışarı.
Ha öyle olacak. Aynen öyle bak.
Öyle bir tane arkaya koy.
Bak haydi ha.
Ha.
Bak.
Nasıl hatta kalktı?
Şimdi değil ya sonra.
Av, av üzerisine de.
Ya arkaya koy da gitmesin şey arkaya da.
Ne abi?
Buraya ayarla bir tane.
Arabaları mı alıyorsun? Ne diyeyim?